Herkese yeniden merhabalar. Gülevim YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınızdan eksik etmeyeceğiniz, hatta çaylarınızın yanından eksik etmek istemeyeceğiniz poğaça tarzında tuzlu kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Karıştırma kabıma bir su bardağı unu aldım. Ee, üzerine kabartma tozunu bir paket ekliyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyorum. İki tane yumurta kullanacağım ama bir tane yumurtayı öncelikle içine kırıyorum. Bir tane yumurtayı da ayrı bir kaba kırıp çırpacağım. Şimdi bu yumurtayı güzelce çırpalım. Çırptığım yumurtanın bir yemek kaşığını kasede alıkoyuyorum. Diğer kalanını hamura ekliyorum. Hamurun içerisine bir tatlı kaşığı da pekmez ekliyorum. iki çorba kaşığı irmik, bir su bardağı oda sıcaklığında süt, bir çorba kaşığı da tereyağı eritmiştim. Onu ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyelim. Bütün malzemeleri ekledikten sonra şöyle özleşene kadar güzelce karıştıralım. İçine eklediğimiz irmik sayesinde yerken ağzınızda büyümeyen bir poğaça olacak. Çıtır çıtır, mis gibi. Daha sonraki aşamalarda yine tepsiye pişirirken irmik ekleyeceğiz. Bir su bardağı daha un ekliyorum. Un eklemesi yaparken son derece kontrollü olacağız. Çünkü elimizi hiç bulaştırmadan sadece spatula ile hamurumuzu yoğuracağız. Un eklemesi yaparken önce biraz ekleyin, sonra hamura yedirin, tekrar ekleyin. Hamurumuz kıvamını aldı. Kıvam tam olarak bu şekilde olmalı. Toplamda iki buçuk bardak un kullandım.
Şimdi hamurumuzu kapatıp bir on dakika on beş dakika dinlendirelim. Hamuru beklerken diğer hazırlıkları yapalım. Bir çorba kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ee, ayırmış olduğum yumurtanın üzerine. Bir çorba kaşığı su ve bir tatlı kaşığı da pekmez ekleyip güzelce karıştıralım. Hazırladığım poğaçaları pişireceğim. Fırın tepsisinin zeminine iki yemek kaşığı kadar irmik gezdiriyorum. Şekil verme aşamasına geçebiliriz. Şöyle büyük bir ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimde şu şekilde şekil veriyorum. Ortasına zar büyüklüğünde bir kaşar peyniri yuvarlıyorum. Önce hazırladığım yumurtalı sosa, sonra susama batırıyorum. Ve poğaçamız hazır. Ben poğaçalarımı hazırlarken fırınımı açmıştım. yüz seksen derecedeki alt üst ayarda fanlı fırında pişireceğim. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Aşağı yukarı yirmi dakikada pişecekler. Şimdi fırına gönderelim. Poğaçalarım mis kokular eşliğinde çıktı. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyorlar. Poğaçalarım hazır. Umarım siz de yapar, dener, beğenirsiniz. Şöyle iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Gerçekten harika görünüyor.
Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimle ilgili yorumlarınızı, soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.